Şımartılmayı da konuşup bitireyim. Cenab-ı Hak dedi ki kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, onlara her bir cennette kendilerine servis yapıldığında, rızık sunulduğunda kalu dediler ki hâzellezî ruziknâ min kablu, bu daha önce bundan bize sunulmuştu. Allah Azze ve Celle diyor ki aslında sunmamıştık. Ama وَاُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا, önceki bir tane başka şeye benzettiler. O yüzden öyle bir şımartılmışlar ki şımarıklık düzeyi onların, bu Allah Azze ve Celle'nin onlara ihsanı, bu büyüklenme, bu diklenme, bu beğenmeme, bu Cenab-ı Hakk'ın nimetine dünyadaki şımartma, şımarma gibi değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın nimetinin ve ihsanının bir parçası. Her defasında onlara farklısını, değişik olanını, aynı tadı ikinci bir kere tattırmayarak, aynı zevki ikinci bir kere tattırmayarak. Dünyadakiler ise monoton. Hatta bir tane tatmışsan aynısını bir daha tadamayabilirsin. Ya bu meyveyi ilk yediğimde ne kadar böyle bana hoş gelmişti, şimdi alıyorum alıyorum o tadı hiç vermiyor diye. Bir zevki ilk seferinde yaşadığını neredeyse bir ömür tekrar arar durumda kalırsın. Dünyadaki böyle bir tükeniştir. Ama Allah Azze ve Celle ahirette her defasında değişik, farklı, çünkü yaratmasına bir sınır yok Cenab-ı Hakk'ın. يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ, dilediğini yaratıyor. O yüzden öyle bir şımartılmışlar ki önceki bir tanesine benzetirlerse şayet derlermiş ki biz bunun tadına baktık, başka istiyoruz. Bize daha başka, daha farklı her defasında gelmeli. Onlara dendi ki وَاُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا, bunlar başka, bunlar önceki değil. Siz öncekine benzettiğiniz için öyle sandınız ama hakkınız var. Size her defasında bambaşkayı veren alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin konuğusunuz siz burada. O yüzden nuzulen min gafûrir rahim, gafur ve rahim olan Allah Azze ve Celle'nin misafirleri, kalıcı bir mekanda, sonsuz bir gelecekte halidine fiha ebeda. Dolayısıyla içinden sonsuz mutluluğun çıktığı bir bayram sevincine doğru adım adım ilerlerken bir yandan da ibadetlerin artık sona doğru, finish çizgisine doğru iyice hızlandığı, artık vakitlerin günlerle değil saatlerle, saatlerle değil dakikalarla, dakikalarla değil belki saniyelerle sayıldığı bir dar boğazdan geçiyoruz ki bunun miktarı aslında neredeyse 80 yılı aşacak bizim hesapla bir ölçeğe doğru uzuyor. Ya bu gece, ya dün geceydi, ya bu gece, ya yarın gece. Umulur ki Allah Azze ve Celle hangi gece ise bize onu yaşamayı, mikata kavuşmayı nasip